Neyse ne var ne? Tekrardan artık yıl dönümü mübarek olsun. Peygambere komşu olsun, müjdeler olsun. Eyvallah. İzindeydim. Bugün sabahleyin geldim. Bugüne katılayım diye. Biz de bayağı yorulduk.
Tamam. Yani büyük bir şeref aynı zamanda. Tabii acısı da çok büyük. Allah'ım sizleri korusun. Nur içinde yatırsın. Allah öbür dünyada hep beraber olmayı nasip eylesin.
Bu hainler o gün Türkiye Cumhuriyeti'nin parçalanması için haince tuzak kurdular. Kolay bir şey değil. Acısı çok büyük. Acısı tarif edilmez şekilde acısı büyük ama bir vatan, bir şehit babası olaraktan aynı zamanda böyle bir kahramanlık sergilediği için oğlumun, bu millet için kahramanlık sergilediği için o kadar da gururlu ve onurluyum. Bugün de seneyi devriyesinde acılarımız tazelendi, yad ettik ve bir daha böyle bir ülkemizin böyle bir felaketlerle karşılaşmaması için Mevlam'dan dua ediyorum. Allah bir daha göstermesin böyle bir durumları. Çok kötü bir durumdu. Ülke çok büyük bir bedeller ödedi. Yine de biz vatanımız için böyle bir bedeli oğlum ödedi. Ben de şahsen öderim yani. Seve seve öderim. Bundan kaçınmam. Ama bunu gelecek nesillere bunu unutturmamamız için 15 Temmuz'u unutturmamamız lazım ve bir daha böyle bir şeylerle karşılaşmamak için özellikle genç çocuklarımıza, nesillerimize Allah rahmet eylesin bütün şehitlerimize.
الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Vatanını canından aziz bilen, her türlü hayasızca akına dur diyen milletimize nusretinle yardım eyle. Ayaklarımızı sırat-ı müstakimde sabit kıl Allah'ım. Ya Rabbi, okunan hatmi şerifleri dergâh izzetinde makbul eyle. Hasıl olan sevabı Hazreti Peygamber Efendimiz'e, aline ve ashabına hediye ediyoruz. Vasıl eyle Allah'ım. Allah'ım, Bedir'den Malazgirt'e, Çanakkale'den İstiklal Harbi'ne, 15 Temmuz'dan bugüne dini devlet, mülk millet, rızaen lillah uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin, rahmeti rahmana kavuşan kahraman gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz.
Bugün çok sıcak.
Biz haçtan geldiğimiz, Kabe'den geldiğimiz için burası bize bu kadar sıcak gelmiyor şimdi.
Aa, öyle mi?
Onun için. Ay var. Müftü
Cuma günü şey yapacağız, zemzem içmeye gideceğiz inşallah.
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 Sizlere de şefaat etsin.